Uf. Uf, atar atmaz. O ne? Arkadaşlar bu vatoz galiba ya. Of. Oo. Oo, balığı gördünüz mü? Ah, kesti. Kesti. Gördünüz mü balığı? Uf. Ya. En ince de kofanaydı ya, kofana. En ince şeyim vardı var ya. En ince lider vardı ucunda ya. Of, keşke kalın liderle değiştirseydim. Nasıl zıpladı havaya ya. Kofanaydı. Aha. Nasıl kesti ya kofana. Liderden kesmiş ya. Levrek avı için en ince lideri taktıydım ama demek ki hata etmişim. Of. Çok da güzel kalama alıyordu. Çok iyi balıktı ya. Zıpladı, gördünüz değil mi yukarı? Kameraya yansımıştır inşallah. Çok güzel zıpladı. Atar atmaz bir de var ya, daha attım direkt kafasına var ya. Attım direkt kafasına ya. Yok böyle bir şey. Aksiyon bile vermemiştim. Vatoz zannettim ama yukarıya zıpladı balık böyle şop diye. Tam bir kofana zıplayışıydı zaten. Kofanaydı o ya. O kadar levrek zıplamaz öyle. Of ya. Zaten dişlemiş şey lideri. Savage Gear Micro Sandeel Kit atmıştım ya. Hadi be oğlum be. Yine bir trofe kaçırdık.
Ha, aldım. Nesin sen, gel bakayım. Aha. <laughs> Ne güzel götürüyor. Küçücüğü bile nasıl gezdiriyor. Yavru bir şey, palamut. Bunlar artık büyüyecek. Yavruları bunlar. Yavaş yavaş büyüyecek. 2 saatten beri vuruyordu. Buymuş. İşte bak. Lan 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 gidiyor. Gitmeden tuttum. Heh. Az daha gidiyordu, gösteremeyecektim ha. Şöyle bir palamut yavrusu. Ya da yazılı mı bilmiyorum artık. Bir yavru işte, palamut galiba. Bunu hemen gönderiyoruz. Şimdi roketleyecek. Hop gitti. Uçtu. Aha, aldım. Gene küçük ama. Gel bakalım. Nesin sen? Ha, gene aynısı bak. Lan lan lan. Oo, nasıl basıyor? Gel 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 gel. Azıcık kalamayı açsam mı acaba? Büyük balık gibi. Lan dur, kaçma dur. Dur göstereyim, öyle git dur. Lan paket ettin kendini ya. Hı. Evet. Bu ne yavrusu arkadaşlar? Bilenler yazsın bakalım yoruma. Palamut mu, yazılı mı, torik mi ne? Şöyle salıyoruz. Dur oğlum dur. Heyecanlısın, tamam. Hadi git. Git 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 git. Yürü lan. Ona bak nasıl gitti ya. Fırlıyor hemen.
Ah, vurdu. Şimdi kalamayı açacağım. Kalamayı açtım. Oğlum bas lan git. Gitmiyor da ya. Gel bakalım. Şimdi şurada bir basar diye düşünüyorum. Hadi bas. Aç şu kalamayı aç. Bu da çok küçükmüş be. Ah. Oha, iki tane. Oo. İki tane birden. Bunu geçen sene de yaşamıştık. İki tane birden. Bak. <laughs> Hatta fotoğrafını almıştım. Koymuştum Instagram'a. Bu arada Instagram'dan da takip edin. Geleneksel ikili bir jigde iki bonito. Herhalde bonito bunlar. İngilizce neydi bonito? Palamut. Şöyle fotoğrafını bir çekeyim. Hemen salacağız. Dur lan. Hı. Şimdi bunları çıkarması var. Önce seni çıkaralım. Çıkardık. Saldık gitti. Gidemedi. Şuraya gitti. Lan git. Ters yön git. Heh. Gitti. Şimdi bunu çıkaralım. Bunu da çıkardık. Saldık ve gidecek. Hı. Gidiyor, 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 gidiyor. Lan oğlum oraya değil, dur. Nereye gidiyorsun? Alo. Alo. Gel buraya. Ah, bak şimdi. Şuraya doğru.
O kaldı orada.
He?
O kaldı orada.
Ulan niye gitmiyor bu? O nerede? Nereye gitti o? Gitti mi?
Bilmiyorum.
Herhalde gitti, baksana.
Heh. Burada da yok, gitmiş. Çırpınmıyor. Çırpına çırpına kenarda duruyor ya. Ama şuraya da bir bakayım da kesin olsun. Heh, yok, gitmiş, tamam. Sonunda yolu buldular. Jigimiz Blue Blue. 12 gramlı şöyle beyaz olan. Aa, aldım. Gel bakalım. Azıcık da bassa çok güzel olacak da. Aha. Kayış yavrusu. Bugün her şeyin yavrusunu tutuyoruz. Şuna bak. Elimi ısırmazsın değil mi? Şöyle bir koyalım. Dur oğlum dur. Dur, dur, dur. Heh. Şuna bakın arkadaşlar. Kayış yavrusu. Şunu şöyle koyayım. Şöyle bir netleyelim. Heh. <laughs> Tipe bak. Seni de salalım geriye. Hop, oo, nasıl gidiyor şuna bak. Yılan gibi gidiyor ya. Evet, bugün sürekli her şeyin yavrusunu tutuyoruz. Bütün yavru balıkları salalım arkadaşlar. Bunlar büyüyecek ki sürdürülebilir balıkçılık yapmalıyız. Sürdürülebilir balıkçılık ne? Balık tükenmeden mesela bir sezon tuttuysan diğer sezon da tutabilmen lazım. Ama sen bir sezon tutarken büyüğün yanında küçükleri de tutarsan diğer sezon daha az tutarsın. Ondan sonraki sezon daha az tutarsın. Ondan sonra balık çıkmamaya başlar. Bu yüzden dolayı alınması gereken boyları alabiliyorsunuz zaten. Küçük boyları geri salalım. Hatta alınması gereken boylardan mesela bir iki tane tuttuysan daha fazla tutarsan, salarsan daha makbul olur yani. Çünkü yiyeceğin kadarını aldın, geri kalanını da bir sonraki sefer tutarsın. Sal ki daha çok olsun, daha çoğalsın.
Geçen gün akşam levrek tutuyorum. Yani levrek avındayım. Canlı bırakma yapıyoruz. Gümüş balığı. Orada birisi canlı bırakıyor. El kadar ispendekler, levrek yavrusu. Zaten 25 santimin altında olanlar var. 25 santim, 30 santim olanlar var. Ya onlar bile aslında geri salınması lazım. Yani bu yasal limitler levrek için çok küçük. 25 santim salınması lazım yani bir balık 30 santim bile geri salınması lazım. 25 santim altındaki levrekleri bile geri salmadı adam, tuttu yani. Uyardık. Abi dedik bunu sal geri. Büyüsün, çoğalsın. Hiç oralı bile olmadı yani. Biz de daha fazla üstelemedik yani, ne yapalım? Adamı zorla mı tuttuğu balıkları saldıralım? Birazcık insanın içinde vicdan olmalı. O yüzden dolayı vicdan sahibi herkese rast gelsin. Vicdan sahibi olmayanlara da ne diyelim? Allah ıslah etsin <laughs> diyelim, ne diyelim yani. Bunu anlamamak, ya bunu anlamak zor olmamalı ya. Küçük balığı salarsan daha da fazla balık tutarsın. Bunu anlamak zor olmamalı. Küçücük ispendeyi, levrek yavrusunu tutup ne yapacaksın yani? Onu yedin, bitti. Ne olacak o küçücük şeyi kaç lokmada yiyeceksin? Yani bütün balıklar senin değil yani. Onu salacaksın ki büyüyecek. Neyse ya. Zaten anlayanlar anlıyor. Yeni bu hobiye başlayanlara da küçük balıkları salmasını tavsiye ediyoruz yani. Bu şekilde söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz bir kişi yüzüyor. Onun ilerisinde iki tane duba var. Hatta onun solunda da ileride de dubalar var. Bunlar hep ağ sermişler. Hatta bakın şurada da bir tane duba var. Ve önümüzde dağda tekne ağ sererek şöyle ileri doğru gitti. Şurası Şövalye Adası, burası Yarımada. Yani hem burada insanlar yüzerken ayağına dolanabilir, boğulabilir. Hem de körfez içi kalıyor sanırım. Yani bunu sermek buraya yasak mı bilmiyorum. Artık siz söyleyin bakalım. Yani biz hiçbir sonuç alamadık. Komple ağ sermişler kıyının hemen önüne ve körfez içine.